Evet, herkese merhaba. Bitcoin bakacağız. BTCUSD diye yazalım. Ekrana BTCUSD gelsin. Grafiğimizi açıyoruz. TradingView sayfasının kütüphanesi bizim sitemizin içerisinde entegre halde duruyor. Ve siz bu sitenin içerisinde bize ait yazılımlarla bunu kullanabiliyorsunuz. Hemen fiyatları da büyütelim. Daha rahat görünsün. Şimdi evet, Bitcoin ilk başta ne yapacağız? İlk başta bir trendi görelim. Trendi görmek için ne yapıyoruz? HGV'nin kendi yazılımı olan hgvtrade lazeri göstergelerde arattık. Alt tarafta var. Tıklıyoruz. Karşınıza geldi. Ve karşınıza geldiğinde bakın yukarı yönlü bir trend şu an görünüyor. Ayrıca burada yeşil bir çubuk var. Bu yeşil çubuk taramaya girdi demektir. Algoritmik bir tarama yapıldı. Bu algoritmik taramada yukarı yönlü hareketle alakalı sinyal üretti demektir. Şimdi Bitcoin yukarı yönlü hareketini üretti. Tamam. Ki şurada başlıyor. Farkındaysanız bir alt kısımda başlıyor. Burada başladı ve yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Peki ben burada bu hareketin içerisindeysem kendime stop noktası ve yukarıda direnç noktası nereyi göstereceğim? Her zaman anlatıyoruz. Borsa videolarında çok fazla var. Sadece kripto izleyenler için söyleyeyim. Yukarıda bakın Ghost Fibonacci dediğimiz, Ghost Fibo dediğimiz yazılımlar size yardımcı olacaklar. Nasıl yardımcı olacaklar? Eğer trade ediyorsanız, çok kısa vadede işlemler yapıyorsanız, çok kısa vadeler için GFIBO kısaya basarsanız kısa vadeye burada size trade position'ları gösterir. Ve bu trade position'larda her zaman aklınızda şöyle bir şey bulunsun. Trade position'ın birinden diğerine hareket her zaman normaldir. Yani bu hareketi biz tek hamlede bekleriz. Tek hamlede derken bir kırılımda bunu bekleriz. Ve ya aynısı şurası için geçerli. Mesela burayı kırdı. Buradan sonra karşısındaki ilk dirence kadar hareketinin normal olduğunu düşünürüz. Tam tersi de söz konusudur. Aşağı yönlü kırdı diyelim ki. Yukarıda diyelim ki mum burada. Geldi burayı kırdı. Buradan itibaren diğer trade pozisyona kadar hareket mümkündür diye sürekli anlatıyoruz. Şimdi kısa vade bakanlar bunu kullanabilir. Hatta gidip grafiği saatliğe çekebilirsiniz. Saatlikte bunu daha rahat görebilirsiniz. Şöyle genişletelim. Buradan hareketi daha rahat görebilirsiniz saatlikte.
Ben genelde günlükte bakmaktan yanayım. Günlükte bakarsanız trade position da olsa bence daha sağlıklı görünüyor. Şimdi kısa vadeyi kaldırdım. Orta vade için nedir durum? Eğer ben Bitcoin'de işlem yapıyorsam, yukarı yönlü trend devam ediyorsa burada nasıl bir yorum yaparım? Bakın buradaki direnci kırmış durumda. Önündeki ilk direnç orta vadede neresi görünüyor? 65.524 görünüyor arkadaşlar. Şimdi burayı kırdıysa o zaman kendisini yukarı atmak isteyecek. Ama arada çok büyük bir boşluk var. Niye oluyor bu boşluk? Birazdan onu da göstereceğim. 65.000 var, sonra 69.000 var. Peki arada niye bu kadar büyük mesafe var? Şöyle arada çok büyük mesafe oluyor arkadaşlar. Şimdi bazen bunun gibi büyük boşlukların olduğu yerde bir geçiş bölgesine denk geliyoruz. Yani aslında fiyatta çok da ciddi olan bir rakam vardır arada. O yüzden çok büyük bir boşluk yaratır. Bu tarz bir görüntü yakaladığınızda orta vadeyi kaldırın bir. Uzun vadeye bir bakın. Bakın uzun vadede gördüğünüz gibi aslında o arada çok ciddi bir direnç varmış. Bunu uzun vade direnci olduğu için orta vadede göremiyorsunuz. Uzun vadeye tıkladığınızda burası geldi. Peki işlem pozisyonu olarak bakarsak nasıl görünüyor? Bakın şurada karar bölgemiz var. Fiyat karar bölgesini kırmış mı? Kırmış. Bir defa karar bölgesinin üstünde kaldığı andan itibaren artık bu Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler beklenmelidir. Çünkü önemli bir bölgeyi kırıyor. Peki yukarı yönlü kırdı. Doğrudan yukarı gidecek mi? Hayır. Ne yapıyor? Önce bir yukarı gidiyor. Sonra gelip aşağıda bir test ediyor karar bölgesini. Bakın sonra hareketini devam ettirmeye çalışıyor ve buradaki 60.290 seviyesini test etmek üzere hareket ediyor. Şimdi orta vadedeki sıkıntıyı tekrar göstereyim size. Sıkıntı değil aslında. Biz şimdi uzun vadeyi koymayıp da orta vadeyi koyduğumuzda bu aradaki boşluk işte o önemli bir direnç olduğu için göremiyorsunuz. Orta vade seviyeleri bunlar. Şimdi uzun vadeyi ekledim. Şimdi birazcık daha herhalde konu netleşecek. Gördüğünüz gibi ne yapmış? Fibonacci'nin içerisinde Bitcoin alttaki destekleri geçmiş, yukarıdaki orta vadelere gidecek ama uzun vadenin direncini geçebilirse, demek ki 65.000'e gitmeden önce bizim önümüzde 60.000 seviyesi önemli bir uzun vade direnci. Bu uzun vade direnci buraya çoktan gelmiş. Buraya koymuşlar ama siz bu uzun vade direncini Geçebilirseniz bir sonraki seviyenin ara dirençlerini görmeye başlıyorsunuz. Şu an Bitcoin'in seviye olarak, görüntü olarak hareketi yukarı yönlü. Peki tam tersi olursa ne yapacağız? Tam tersi olursa önce uzun vadeyi kaldırayım bir bakalım. Yakından bakarsanız bunun destekleri, orta vade desteği 52.938. Yani ilk destek bölgesi. İkinci destek bölgesi de 48.389. Eğer bunlar değil de ben uzun vadeye bakayım orada nasıl görünüyor derseniz uzun vade desteği daha da aşağılarda. Niye? Çünkü uzun vadenin mesafeleri uzun vadeye göre hesaplandığı için aşağıda ilk yakın destek bölgesi karar bölgesi 29.000. Burası çok uzak diyorsanız ne yapacaksınız hemen? Uzun vadeyi değil de destekte orta vadeyi kullanacaksınız. Bu da çok uzun derseniz mesela kısa vadeyi kullanabilirsiniz. Kısa vadede ne kadar görünüyor? 50.663. Bunların hangisini kullanacağım diye soranlar oluyor. Arkadaşlar siz trade mi ediyorsunuz? Yoksa alıp 1-2 hafta 3 hafta elde mi tutmayı düşünüyorsunuz Bitcoin'i? Yoksa uzun vadeli mi alıyorsunuz? Bir defa sizin işlemle alakalı fikriniz neyse hikaye de ona göre çizilir. Yani yukarıda 3 tane farklı hikaye var. Siz bu 3 farklı hikayeden size uygun olan hikayeyi kendiniz seçeceksiniz dolayısıyla. Evet, Bitcoin'deki görünüm şu an için bu. Hareketlerini yakından yine takip edeceğiz. Yine videoda konuşuruz. Yorumlara merak ettiğiniz şeyleri de yazabilirsiniz.